Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber binek Pamps çekilişi yapıyorum. Pamps çok değerli bir pet. Bu yüzden sizin için bunun çekilişini yapıyoruz. O zaman kanalıma abone olup like atıp yorum yazdıysanız hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle sahte çekiliş diyenler için Pamps'ımı göstermek istiyorum. Burada. Ve binek olduğunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, binek. Bu Pamps'ı kazanmak için tabii ki de şartlarımız var. Bu şartları yerine getirmeyen kişiler çekilişe alınmayacaktır. İlk öncelikle söylemek istiyorum ki şansınızı daha fazla arttırmak istiyorsanız üye olabilirsiniz. Çünkü üyelerin ismi 2-3 defa geçiyor yani. Şimdi şartlarımızı söylüyorum. İlk öncelikle bana abone olmak kanalıma zorunlu. Bu videoya like atmak zorunlu. Kanıt atmak kesinlikle zorunlu. Bana Snap'ten, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kanalımda linkleri var. Ben işte hesabım yok, kanıt atamıyorum. Topluluktan ekran görüntüsü yani alıp atabilirsiniz. Bilmiyorum diyenler de artık yani yapacak bir şey yok. Sorun işte bir yerleri. Çünkü ben kanıtla iş yaparım. Kusura bakmayın. Gerçekten yani hak eden kişinin kazanmasını istiyorum. Bu yüzden kanıtla kanıt atmayanları almayacağım. Tabii şartlarımız bitmedi. Bu çekiliş ortak olduğu için ve bu Pamps onun olduğu için yani ortak yapıyoruz çekilişi. Şu an ekranda gördüğünüz kanalda abone olmanız lazım. Ve onun da kanıtını toplam birlikte atmanız lazım abone olduğunuzun. Yoksa çünkü onun da Pamps olduğu için onun da kanalına abone olmazsanız zaten alınmazsınız direkt. Çünkü ona da bana da abone olmak zorunlu. Yorumlara katılıyorum yazıp adınızı kodunuzu yazmak ve nereden attığınızı söylemek. Yoksa arkadaşlar ben anlamıyorum ve sizin topluluğunuza bakmıyorum. İşte Instagram'a, Snap'e falan bakmıyorum attığınızı. Bu yüzden arkadaşlar benim yani katılıyorum, direkt katılıyorum yazıp adını kodunu yazmayanlar veya sadece adını kodunu yazıp katılıyorum yazmayan kişiler alınmayacaktır. Dediğim gibi kanıt atmayanlar da alınmayacaktır. Ben 8000 abone olunca, Efe 500 abone olunca açıklanacak. Süremiz bir ay gibi. 26 Eylül'de eğer olamazsak ikimiz de çekiliş iptal edilecektir. Daha sonra tekrar yapılacaktır. Şimdi bir şey unuttuğumu sanmıyorum. Eğer bir şey unuttuysam yorumlarda yazın, sabit mesajı yazarım. Dediğim gibi şartları yapmayanlar alınmayacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.